Bugün Vedat Milor'un Ankara'da tavsiye ettiği mekanlardan biri olan Düveroğlu'ndayım. Antep usulü birçok lezzeti sizler için deniyorum. Hadi başlayalım. Güzel yiyeceğiz, şimdiden söyleyeyim, herkesin haberi bir olsun. İçli köfteyle başlıyorum. Ben limon sıkmıyorum. Lokanta standartlarında en iyi içli köftelerden biri. Hiç üzmez. Orta ince bir hamur, içi de oldukça bol. Bu arada mezelerimiz çok güzel. Patlıcanımız, ezmemiz. Turşuyu kesin yemelisiniz. Star burada. İncecik bir hamur. Sarımsağı basıyorlar ya buna. Deliriyorum. Çok lezzetli ya. Vallahi çok lezzetli. Düveroğlu'na sık sık gelirim ama terbiyeli kuzu yemedim daha önce. Aa, yumuşacık ve inanılmaz sulu. Aa, hiç bu kadar yumuşak beklemiyordum. İlk ısırıkta ağzınızda suyu patlıyor böyle. Güzel marine edilmiş ve iyi pişirilmiş belli ki. Damağınla ezersin. Ve dönerli pide. Çıldırırsın. Şuna bakın. Wow. Oldukça yağlı bir döner. Pide hamurunu da çok ince tutmuşlar. Çok da lezzetli. Kaşar da koymuşlar. Olmasa bile olur. Rastgele bir dilim seçtim. Bakın doluluk bu. Normalde ben yemeyecektim. Bir fıstıklı baklava da atalım dedik. Hani yarım porsiyon söyledim. Tabii ki sınırsız çay. Şu şekil. Biz güzel yerler çekmeye sizler için devam edeceğiz. Siz de bizi takip etmeye devam edin. Hoşçakalın.